Duyuyorum, çok muhteşem bir yerden duyuyorum. Ezana bakıyorum, çok az bir zaman kala duyuyorum.
Tahmin ettik, onun için bugün biraz bağlantıyı öne almak zorunda kaldık hocalarımızdan izin alarak.
Biz... <laughs>
Neredesiniz bugün efendim?
Eyvallah, eyvallah. Selam ediyoruz size ve kıymetli konuklarınıza. Bir Serhat şehrindeyiz Mustafa Cihat. Doğuya açılan en büyük kapıdayız. Gürbulak sınır kapısına çok yakın bir noktadayız. Biz Türkiye'nin hazinelerinden birindeyiz. Biz bugün Ağrı'nın Doğu Beyazıt'ındayız.
Ne güzel.
İkinci kamerada muhteşem bir görüntü var. Gün batmak üzere. Teknik yönetmenimden rica edeceğim. Eşsiz bir muazzam bir görüntü var orada. Bizim bulunduğumuz yer ise gerçekten burası için mühim bir yer. Bugün yaptıklarımıza dönmeden önce bulunduğumuz yeri bir iki dakika arz etmek istiyorum. İshak Paşa Sarayı burası. bin yedi yüzlerde Osmanlı saraylarından bir tanesi. Sadece saray değil, buranın bugün detaylarını görme fırsatımız oldu. Külliyeler, hamamlar, cami, ambarlar, mahkeme salonlarına kadar Topkapı Sarayı'ndan sonraki ikinci büyük sarayımız olarak burayı biliyoruz. Tabii hep ifade şöyle, Ağrı Dağı eteklerinde diye anons ediliyor. Böyle söyleniyor. Bugün öğrendiğim bir bilgidir ki İshak Paşa Sarayı'yla Ağrı Dağı asla birbirini görmüyorlar. Birbirinden yakınlar ama birbirini görmeden e, burada hala ayakta devam ediyor. İshak Paşa Sarayı buranın kültürü, buranın merkezi, buranın e, olmazsa olmazlarından bir tanesi. Biz bugün İlçe müftümüzün katkılarıyla Mehmet Turan Kancura hocamla birlikte gezdik. İl Müdürlüğü de Kültür Müdürlüğü bize burayı tahsis etti. Şu mükemmel görüntüyü arkamıza alarak bu güzel kültürün tariflerini yaptık. Ne oluyor peki Doğu Beyazıt'ta derseniz, Doğu Beyazıt'ta akşam iftara yakın çaylar demlenmeye başladı. Genelde et ağırlıklı bir tüketim olacak. İftardan sonra sahura kadar sohbetler, muhabbetler devam edecek. Yolda bizi görenler her biri itinayla hoş geldin demişlerdi. Bizi hoş görmek için ellerinden, hoş bırakmak için ellerinden geleni yaptılar. Ağrılılara, Doğu Beyazıtlara çok teşekkür ediyoruz.
Teşekkür ederiz. Fakat bir şey soracağım. Selman Hanım, duyuyor musun beni?
Düne bir pas atacağım, sondan sonra V T R'ye geçeceğiz. Dün bizim bir tişörtümüz vardı üzerimizde. Önce üstümdeki bugünkü tişört e, Doğu Beyazıt'ta İshak Paşa Sarayı'nın tişörtü. Dün ise Erzurum'la birebir başka bir tişört vardı. Hemen Armağan'dan rica edeyim. Bu oltu taşını, hatta şu çalışmaya bakın, ne kadar özenli bir e, ima da çıkıyor oradan, görebiliyorsunuz. Erzurum'da oltu taşından pas atmıştık. Dün tabii anmadığımız kişiler vardı. Program yapımcılarımızdan iç yapımlar Büşra İncesu. Onu orada selamlamadık. Acelemiz vardı, bugün selamlayalım. Ve bugün Van'dan geçmeden önceki Ağrı'dan son noktamızdan Doğu Beyazıt'tan El sallayarak veda edelim. Bugün yaptıklarımıza, bugün selamladıklarımıza, gezdiğimiz sokaklara, caddelere. Mustafa Cihat sizi selamlıyoruz. Yarın nerede olduğumuz sürpriz olsun bakalım diyecektim ama az önce ağzımdan kaçırdım ki anlamı kalmadı. Yarın da Van'da olacağız.
Evet.
Van merkezden selamlayacağız.
Selmancığım,
Doğudan devam ediyoruz. Efendim, dinliyorum sizi.
bu arada seni çok susamış, sanki oruçtan bugün biraz daha fazla etkilenmiş gördüm ben. Halbuki bugün sen tam bizden bir saat on beş dakika daha önde iftar açmaya hazır durumdasın şu anda. Ee, acaba gündüz aynı zamanda yol yapmak zorunda mı kaldınız?
Acaba,
Neler yaptınız?
acaba kameraman arkadaşım kötü mü çekti beni?
<laughs> Hayır, gayet gayet yakışıklı görünüyorsun.
Yani öyle mi görünüyor bugün? <laughs>
Ama sanki çok susamış gibi bir halin var.
Yok, iyiyiz. Doğrudur. Yani evet, bugün soğuktu. Güneş görüp çok ısınmadık ama takdir ederseniz gece yollar uzunca yollar. Haritada çok yakın iller, ilçeler ama yollar çok uzun.
Evet evet. Görünüyor ama.
Aynen öyle.
Evet.
Yola çıkınca devam ediyorsunuz ve yolda tesisler olmayınca şartlar zorlaşıyor. Hamdolsun.
Allah kolaylıklar versin.
İyiyiz, sağlıklıyız.
Tabii ki bu yolculuk kolay değil.
Allah razı olsun.
Ülkemize adımlamaya devam ediyorsunuz. Çok teşekkür ediyoruz bu bağlantı için.
Allah razı olsun. Ben teşekkür ediyorum. Bugün ne yaptığımıza e, pas edeceğiz.
Yolunuz açık olsun tekrardan.
Allah'a emanet olun.
Evet.
Selamlıyoruz sizi.
Eyvallah.
Doğu Beyazıt'a hoş geldiniz. Çok yüksek ve soğuk bir tepeden sesleniyoruz sizlere. Burası hem olabildiğince Doğu Beyazıt'ı gören ve yanımızda da İshak Paşa Sarayı'nın bulunduğu alan. Ramazan nasıl geçiyor Doğu Beyazıt'ta? Neler yapılıyor? Nasıl alışkanlıklar var? Hep birlikte görmeye gidelim. Burası Doğu Beyazıt Hacı Medet Camii. Yeni bir cami olmasına rağmen mimarisi çok güzel, çok farklı. Sizi doğru Sultan camilerine götürüyor, İstanbul'a götürüyor, Beyazıt'a, Süleymaniye'ye götürüyor, Fatih'e, Eyüp'e götürüyor. Öyle bir havayla burada teravih namazları kılınıyor bu Ramazan'da ve vakit namazlarına da en çok gelinen camilerden bir tanesi Doğu Beyazıt'ta. Ne yapıyorsun sen?
İyiyim abi.
Neler yapıyorsun?
Bu işi yapıyorum.
Nasıl geçiyor bir gün?
İyi geçiyor.
Ne kazanıyorsun? Ne kadar kazanıyorsun?
on, on beş.
Vallahi iyiymiş.
İyi abi.
Yanında bir boşluk yer var mı ben de geleyim?
He?
Yanında boşluk yer var mı ben de geleyim?
Gel abi.
Doğu Beyazıt'ta Ramazanlar nasıl geçer?
Çok güzel.
Neler yapılır mesela? Adetler nelerdir?
Adetler güzel. Akşamları çıkıyoruz dışarıya. Oturuyoruz, çay içiyoruz, sohbet ediyor. Herkes dışarıya çıkıyor, bu kadar.
Ya bu çay olmasa ne yapacakmışız be abi biz?
Burası biliyorsun Doğu Anadolu bölgesi.
Evet.
Müslümanlığa şey çok önem veren bir memleket.
Evet. Evet.
Dini vaciplerini yerine getiren bir şehir.
Evet. Evet.
Herkes kendi işinde gücünde meşgul.
Üç kelimeyle biz Ramazan'ı özetlesene. Üç kelime.
Aile,
Aile bir.
fakir fukara yardım ve Müslümanlık.
Yardım iki. Üç, dinimiz.
Ramazan deyince Doğu Bayezid'de bizim kendi yöresel yemeklerimiz oluyor.
Ne, nedir hocam o yemekler?
Abdügür yemeklerimiz var. Abdügür yemeklerimiz var.
Abdügör yemeklerimiz.
Aptikör nedir ya?
Et yani sığır eti alıyoruz.
He.
Dövdürüyoruz. Ondan sonra bunu Abdügür yemeği olarak yöremsel olarak yaptırıyoruz.
Arkamda Ağrı Dağı'nı görmektesiniz. Türkiye dışında Nahçıvan'dan, Ermenistan'dan ve İran'dan da görülebildiğini öğreniyoruz. Daha yakına gideceğiz, daha yakından onu görüntüleyeceğiz ama orada görülen bulut kümesi hemen dağın zirvesini kapatabiliyor. Zamanla yarışıp burada hemen anonsumuzu yapıyoruz. Ağrı Dağı'nın eteklerinden bu kez veda edelim sizlere. Yarın bakalım nerede olacağız? Nasip diyelim. Görüşmek üzere.